Güç sakat bir şey keki. Kaldıramayanı zehirler.
Ah Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Bu hapishaneye de bu Caran'ın nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını da veririk ha. Dikkat et, araya gitme ha.
Abi onlar bütün her şeyin hakkını çok çok iyi verdi ha. Şimdi sıra bizde.
Siz de 40 kişi abi demeyin oğlum, adamı rollendirmeyin o zaman.
Bir de diyorlar eski dosttan düşman olmaz diye. Onu giyen Gökhan'ı tanımıyormuş kardeş.
Vallahi Uğur abi, bir daha böyle bir şey yaparlarsa ben de onlardan yemem. Biz de buraya komşumuzun camını kırarak gelmedik. Biz de can aldık.
Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim.
Bak hele kardeş, bu gençler böyle eli boş olmaz ha. Bellerine bir tane emanet yapıştırmak lazım. Görenler de cengoların gençleri desin.
Burakların.
Lan Yıldırım, bir tane onlu mamulleri açsak iş yapmaz mı? Başına da Bilo'yu koyarız.
Hadi beyler biz de volta atalım da hanımefendi rahat rahat koğuşu temizlesin.
Vay be, Gökhan abime bak, o kadar adam öldür, iki tane soğan seni ağlatsın.
Adam hem mahalleyi basmış, bir de firar evine getiriyorsunuz.
Nerede ki abi araba?
Anamın amında. Nerede oğlum, yolun başında.